Hatice bacı, e, bu çepiç mi bu?
Çebiç.
Çepiç.
Hı.
Çepiç neye deniyor?
Çebiç bu yani yaşına gelmiş.
O, oğlan,
Oğlan büyümüşü yaşına gelmişi.
gancı, erkeğe.
Erkeğe. Erkek. He.
Erkeğine yani bir yaşına geldi mi çepiç deniyor.
Çebiç. Çebiç deniyor.
Sonra geçi teke de ayırıyorsun.
Hı hı, ayrı.
Şimdi e, bu çepici e, değerli seyirciler şöyle gösterelim. Çakal yedi öyle mi?
Hı, çakal böyle ısır, ısırmış.
Isırmış.
Biz de böyle ilaçladık. İşte bu derece geldi, iyileşeceksin diye uğraşıyor.
Bir de dediler ki ha senin dediler şey çakal dişi batmadığından konuşursun dediler. <laughs> Çakal dişi çok mu acı diyor acaba?
Acı diyor tabii.
Bileme.
Zehirliyor.
Zehirliyor.
Zehirliyor tabii. Şey de çok derin batırırsa dişlerini ölüyor.
Ölüyor.
Ölüyor. Çok derin zehir var tabii.
Çakal dişinde zehir var. Zehir var.
Hı, aynen.
Kolay kolay iyileşmiyor.
İyileşmiyor. Hani hafif olursa iyileşiyor, derin olursa ölüyor.
Şimdi sen şimdi sen bir anasın.
Anayın.
Ee, kuzular da, oğlaklar da e, senin evladın gibi bir nokta değil mi?
Aynen, tabii, aynen.
Canlı çünkü.
Tabii, canlı biz ufacıktan yetiştiriyoruz bunları.
Yani canın gitti mi? Eridi mi?
Gitme, gitmez mi? Ağladım bilenek.
Ağladın mı?
Tabii.
Yani bunu canavarı böyle yaralı geldiğinde ağladın mı?
Bu, tabii ağladım. İki tanesi öldü mesela.
Hı.
Bunlar, bunlar böyle çekiyor işte.
Bak, böyle iki tanesini dişledi mi?
Dişleri öldü, sıkıyor. Sıktı mı ölüyor zaten.
E, bir çakal e, kaç hayvanı dişleyebiliyor?
Diş on olur, on beş olur, yirmiye varası olur. Bizim başımızdan geçti yani bunlar.
Yani öldürüp atıyor.
Öldürüyor, sıkı batıyor, kan soruyor.
Boğazını sıkıyor, geçiyor.
Ha?
Kanı soruyor, çekiyor.
Geçiyor. Tabii. Ha.
Sıkı batıyor, sıkı batıyor.
Aynen, aynen. Bunu biz çocukluğumuzdan beri yaşadık. Bizim atalarımız, dedelerimizden gelenek bu yani. Böyle gördük yani, çok yaşadık.
Evet.
İşte böyle.
E, peki bu çakallar nasıl duruyor? Nereden geliyor?
Biliyorum bunları salma diyor, devletimiz salıyor üretsin diye, azalmış diye. Bilmem onlar mı, esas bildiğimiz ta eskiden olan bir çakal mı, orasını gözümüzle görmüyoruz. Yani bunu sık bir yere yaralandığında görebiliyoruz.
Evet.
Dağda, dağımız, ormanımız sık. Böyle bu halde geldiğinde öyle görebildik. Yani kendisini göremedik.
Evet. Son yıllarda çobanın en büyük şikayetin biri değerli izleyiciler. E, devlet çakal, kurt ne varsa salıyor. Hayvanat bahçelerinde büyütüyor. Çoğalsın, doğal denge olsun diye salıyor ama bunlar da dağda açlıktan duramar, gelip keçiye koyuna saldırıyor.
İşte böyle bize zarar veriyor.
Bedeli çoban ödüyor.
Biz de bunu üreticiyiz.
E, üreticisi.
Üreticiyiz ha. Bir elimize kayıtlıyız mesela.
Hı.
Damızlık geliştireceğiz, uğraşıyoruz ama böyle olduğunda da olmuyor.
Olmuyor.
Olmuyor. Çok azırganıyoruz yani, üzülüyoruz.
Evet.
Biz bunu çocuktan beri yetiştiriyoruz.
Evet.
İşte böyle.
Değerli izleyiciler, duydunuz, çakal dişi zehirli oluyor. Ee, başından bir iş geçmeyene senin işte kıçına çakal dişi batmadığından bilmezsin derler. Ama çakal dişi batanlar o acıyı, o zehri hissederler. Yani harmanda dirgen yemiş gibi hayattan ders alırlar.